كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Şimdi arkadaşlar e, yaklaşık e, bir iki hafta önce bir sohbet yaptık. Bu sekiz Kasım'la alakalı böyle ortada böyle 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 felaket tellalları dolaşıyor. Şimdi bununla alakalı sekiz Kasım'a kaç gün kaldı? üç gün kaldı. Hani ya, bugünü saymazsak üç gün var sekiz Kasım'a. sekiz Kasım'da ne olacak dedik arkadaşlar? Bu dünyanın baş kafirleri var ya, baş kafirleri. İsim vermiyorum, ondan sonra her taraftan engelliyorlar, sayfaları kapatıyorlar. Allah'ım yarabbim düştüğümüz hallere bak ya. Vallahi billahi ya. Neyse bu baş kafirler bu ee, şimdi bunu ben televizyonda görmesem inanmam. Adamlar böyle manyetik alan diye bir şey var. Böyle acayip acayip işler var. Onlarla böyle bir, böyle bir deprem etkisi gibi bir şey yapıyorlar. Tabii ki de Rabbim Celle Celaluhu müsaadesiyle, bu ayrı mesele. Ama niye Rabbim müsaade ediyor? Bizim günahlarımız sebebiyle. Oralara geleceğim. sekiz Kasım'a üç gün kaldı. Başımıza neler gelecek? Bir de şimdi şöyle bir şey var. Biz o gün ne dedik arkadaşlar? Eğer biz tedbir alırsak, tövbe edersek, helalleşirsek, duaya sarılırsak, hacet namazını kılarsak, Yasin okursak Allah Celle Celaluhu iptal eder. Düşmanın gücü Allah Celle Celaluhu gücü karşısında sıfırın altında eksi milyar. Var mı böyle bir şey? Yapabilir mi? Rabbim müsaade etmeyecek, kafir yapacak ha. İmkanı yok. Bir adamın kafasında atom bombası patlatsalar Rabbim Celle Celaluhu onu korusa o atom bombası onun kılını bile yakmaz. Ayetli örneği var, Hazreti İbrahim yanmadı ateşte. Evet, sekiz Kasım'da başımıza bir şey gelmez. Zaten felaket telaları geliyor. Şimdi eski zamanda ne dedik? Ramazan'ın on beşinde işte gökten bir çığlık çıkacak diye bir şey oldu değil mi? Bir hadis oldu. Biz dedik ki arkadaşlar bak böyle böyle bir şey var ama bu Ramazan değil dedik. Ona rağmen millet ayın on altısı sabahın altısında mesaj atmış. Hani hoca ne oldu? on beşinde bir şey olmadı. Arkadaş zaten dedi ki bu, bu Ramazan değil dedik. Kıyamete yaklaştığı zaman dedik. Ama yine ona rağmen işte dokuz Kasım sabaha gelecek mesajları soruyorum. Hani bir şey olmadı? Hani bir şey olacaktı? Arkadaş biz tedbirimizi alalım. Biz dualarımızı yapalım. Zikirlerimizi yapalım. E kafir durmuyor. E Yunanistan sekiz Kasım'da göreceksiniz diyor. O büyük kafirler sekiz Kasım'da işte bilmem dünyanın dengesiyle frekansla oynayacağız diyor. E şimdi bak güne, ay tutulma, neydi? Güneş tutulması oldu. Depremler olabilir dedik arkadaşlar. Bak bu sabah üç yerde deprem oldu. İzmir'i gördünüz mü gece arkadaşlar? Bak halam İzmir'de oturuyor benim. Sabah aradım geçmiş olsun diye. Diyor ki psikolojim bozuldu diyor. Videoları izledin mi arkadaşlar? Bir anda vuruyor bak. Bir üç dört saniye falan sürüyor ama yani resmen o deprem on saniye olsa İzmir dümdüz olurdu. Vuruyor resmen böyle bam diye vurmuş. Hani böyle sarsıntıyla başlamıyor. Farklı bir deprem bu. Şimdi arkadaşlar buna rağmen Twitter'da paylaşan resmi görmüşsünüzdür. Ya bunu gururla paylaşıyorlar ya. Ya delireceğim ya. Adam bir tanesi depremden etkilenen vatandaşlara diyor rakı dağıttı. Sakinleşsinler diye. Ya Allah'ım nerelere gideceğiz? Lan Rabbim size batırmasın da ne olsun? Ya arkadaşlar ya gülünecek iş değil bu ya. Rabbim Celle Celaluhu bak yapmayın diyor, akıllı olun diyor. Ama adam kalkıp rakı dağıtıyor ya. Lan nasıl yapacağız biz? Nereye gideceğiz arkadaş ya? La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim ya. Ya Allah ona hidayet versin. Rabbim akıl fukaralarına akıl nasip etsin. Ya bunlar yüzünden İzmir'in başı belaya girecek. Ya bu adamlar yüzünden vallahi yani İzmir'in namazına abdestine üzülüyorum ben ya. Yazık değil mi? Öbür tarafta bak belalar artıyor arkadaşlar. Çin'in bir tane yirmi üç tonluk uydusu mu ne varmış? Gökyüzünde patlamış, diyorlar ki Türkiye'de parçaları gelecek. Bitmiyor belalar. Depremler, yeller, seller, kasırgalar bitmiyor. Niye bitmiyor arkadaşlar? E, günahlar bitmiyor. Günahlar devam ettikçe belalar artacak. Günahlar arttıkça musibetler artacak arkadaşlar. Bu işin lamı, cimi konuşulacak hiçbir tarafı yok. sekiz Kasım'a bir daha söylüyorum. Sayılı günler kaldı. Üstüne basa basa söylüyorum. Bu kafirlerin oyunu bitmez. Evet, kafirin oyunu bitmez arkadaşlar. Ama biz de Müslüman olarak tedbirimizi alacağız. Ne okuyacaktık? La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semai ve huves semi'ul alim. Bunları okuyacağız. Geçen sohbette söyledik detaylı olarak. Ama bir daha söylüyorum. Bizim dikkat etmemiz gereken mevzular bizim ahvalimiz günahlardan sebep. Ne geldiyse başımıza ellerimizle işlediğimiz günahlardan geldi. Rabbim Celle Celle ayette söylüyor ya. Allah Allah. Ya daha ne diyeyim mübarek adamlar ya. Rabbim Celle Celaluhu bizlere razı olduğu kullarından eylesin. Amin. Bir de şimdi şunu gördüm. Bu Twitter'da çok paylaştılar. E, dört Kasım'da e, bu takvim yapraklarında ayetler yazıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? O resmi gördünüz mü? dört Kasım'da Diyanet'in paylaştığı takvimde Zilzal suresi var. Allah Allah. Zilzal suresini bilmem var mı arkadaşlar? Ezberleyin. Zilzal suresini ezberleyin. Muhafaza eder. Depremden korur. Ayetin sonuna gelelim. Estaizu billah bismillah. Femen ya'mel miskale zerretin hayran yarah ve men ya'mel miskale zerretin şerran yarah. Kim zerre kadar hayır işlerse de şer işlerse de onu görecek. Mutlaka görecek. Evet. Yer sarsıldığı zaman, yer içindekileri boşalttığı zaman, insanlar ne oluyor dediği zaman Allah Allah. Ne oldu depremde? Ne oluyor ya? Ne oluyor herkes? Ya bir tane çıkmış. Vallahi aklıma gelince sinirim bozuyor. Adam ana avrat küfür ediyor ya deprem olunca. Bilmem anasını ne yapayım, biram döküldü. Tövbe. Adam deprem ya. Ya benim bildiğim Ate, en kral ateist bile uçak düşerken Müslüman olur. Deprem olurken kelime-i şehadet getirir. Adam canlı yayında deprem olur, ana avrat küfür ediyor ya. Bir de bu videoyu paylaşıyorlar. Ve altına kimse de demiş ki ya mübarek niye küfür ediyorsun dememişler. Herkes diyor ki ya adam ne kadar korkmuş. Ya Rabbel Alemin. Başımıza neler gelecek. Aman ya Rabbi. Arkadaşlar. Cuma günleri kıyamet sohbet, e, namaz sohbetleri devam edecek. Salı günlerine de kıyamet sohbetleri hazırladım. Yeni yeni kıyamet sohbetleri var. Acayip acayip hadisler var. Allah rızası için bak. Bir daha söyleyeyim. Salı günü tamam herkes şey yapmak istemiyor. Çünkü salı cuma belki ağır gelir. Evde işi olan vardır neyse. Cuma günü Allah razı olsun geliyorsunuz. Bakın mescidimiz doluyor. Allah razı olsun. Ha, bu bile az. Bu bile az. Yapacak bir şey yok. Ama Allah için gelin ya. Müsait olursa gelin. Bak neler duyuyorsunuz, neler öğreniyorsunuz ya. Rabbim amel etmeyi nasip etsin amin. Rabbim sekiz Kasım'da başımıza hiçbir ahval getirmesin amin. Kafirlerin kendi tuzaklarını başına çevirsin amin. Evet arkadaşlar. Şimdi bir dua var. Bizim e, Eren Kılıç kardeşim var. Bizim sağ olsun sosyal medyayla ilgilenen kardeşlerimizden biri. İnşallah bir hayırlısıyla evlat sahibi olacakmış. Rabbim analı babalı büyüsün amin. Tez zamanda hayırlısıyla evlatlarını kucağına almayı nasip etsin amin. Rabbim evladı olmayanlara hayırlı evlat nasip etsin amin. Şimdi çocuğu olmayanlarla alakalı şunu da söyleyeyim, Rabbim aklıma getirdi. YouTube sayfamızda çocuğu olmayanlar izlesin diye bir sohbetimiz var. Çocuğu olmayan varsa etrafınızda sana sonra o sohbet tavsiye edin. Bununla amel eden birkaç kardeşim elhamdülillah şimdi nur topu gibi çocuğu oldu, haberiniz olsun. He, nur topu böyle çocuk toraman gibi de oldu ha. Normalde yani çocuk olmuyordu. Ama e, söylemeyeceğim, onu açın izleyin. Sohbet uzuyor, ondan sonra bana saydırıyorsunuz.